Baksınlar mutfağa.
Ha tamam.
Yengen anlatsın sen.
Sen anlat yenge.
Bak şimdi Onur.
Şöyle kapını.
Burası bizim bahçedir.
He.
Erikler. Şurada Mehmet amcanın arabası var.
Gördük.
Orası ahır. Bak şurada bizim fasulye bahçe falan var.
Dur.
Ha, oraları bir gör.
Gördüm. Arabayı da görelim nereye çekilmiş.
Şimdi. Hı. Tamam. Bu erikler de var, çok var yani.
Şimdi çocuk.
O kadar erik de olmamış.
Ufaklar.
He, ondan sonra bak bunları Faruk'la Demet'e atarsın izlerler.
Bakalım gör. Tamam.
İzleyebilirler. Tamam bak burası mutfaktır Onur.
İzlerler.
Bura yoktu.
Buraya.
Tekrar yaptık. Biraz daha dağınıktır ama.
Yok yok önemli değil.
He.
Senin çoluğun çocuğun görecek. Sorun yok.
Şimdi Onur dön bu tarafa, burada bir kiler yaptırdık. Gel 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 gel. Heh, burada bir kilerimiz var. Şuraya bir kapı koydurduk. Burası ayvan.
Balkona çıkıyor.
He, çok dağınık.
Biz hayvan bilmiyoruz şu an. Biz şehirli çocuğuz. Balkon.
He, biz burada olduğumuz için ayvandır.
Size.
Şimdi kemer var. Buradan kemer açtık Onur.
Ha, bak bu güzel olmuş ha. Gerçekten güzel olmuş.
He, burası bir oda işte. Bu salon, burada oturacağız. Camlar değişti kümapen. Daha düzenlenmedi.
Böyle ilerleyelim.
He, ilerle.
Daha şu an boyada, o yüzden evimiz çok güzeldir normalde.
He, boyada tavanlar beyaz.
Giderleri aşağıda kanalizasyon var.
Ondan sonra burası bir oda zaten.
Yanında. Oraya verdim. Hepsini topladım oraya
Burayı biliyor.
He, orası bir oda.
verdim.
Şöyle.
Gel Onur. Faruk bizzat merak ediyor da.
Şimdi ya o boyadık.
Şöyle buzdolabımız.
Daha yeter. Bugün Bugünlük değil.
Buraya komple değişmişim lan biri.
Tahta var üstünde, tahtaya çaktım işte. Şeye düşmeyesin.
İyi olmuş buraya.
Onur burası bir oda.
Oğlum.
Yatak odası oldu burası.
Şöyle girmeyeyim. Şöyle.
Ha, şöyle buraları al.
Şeye düşersin, üstün boya edersin değil mi?
Tamam. Şimdi gel banyo tuvalete. Bak ki çocuklar onun çok merak ediyorlar. Daha dağınıktır ama. Bak burası tuvalet banyo oldu Onur.
Taraftan da bunu vurayım.
Lambayı yakayım. Burası banyo. Bu taraf tuvalet.
Ne yapmışım buraya?
Bak yani göreyim biliyor musun? Evet, ya bir mavi boya vurmuşlar.
Ha, onun üstünden şey yapıyor.
Yani üstüne şimdi
Ya.
Onur buraya bir küçük oda.
ulan gene 4-5 kat vurdum, gene hala daha
Buraya bir mutfak bir önceden. Buraya küçük oda oldu.
görünüyor yiyor. Kaç aldı boya?
Burası mıydı eski mutfak?
Valla bilmiyorum, bir sürü para.
He, mutfak burasıydı eskiden.
Boyaya.
Hepsini yani tek tek almadık da
Daha şimdi düzenli değil de.
He.
tüm malzemeyi öylece aldık ya.
Ondan sonra şimdi gidip küçük danayı çekeceğiz.
Hadi gel.
Ondan sonra bu tavanlar zaten lambiri.
Tüm malzemeyi öylece aldık.
Daha bitmedi. Mehmet amcanı çek <laughs> paçaya bak.
Sen son
Bacaklarına bak.
Şu anda.
Cuma günü tatiline girerken baban hala çalışıyor bak.
Ya.
Görüyorsun değil mi Faruk? Sen köye geleceksin de rahat bir evde yatacaksın diye baban ne dertler çekiyor. Gör.
Lambalar bile yukarıdan yapıyordu, kafası değmesin.
He. Biraz daha kısa tutsaydın. İyiydi.
Şimdi gel oğlum.
Hadi gel Faruk.
Gel şimdi dananı da çeker. Danayı çok merak ediyorum. Sen